Ben de orada izliyorum.
Nasıl yazacağım ya?
Soruları ezberledin mi?
Hayır, kız annem. Matematik kazanma. Evet arkadaşlar.
Gözleri çıkartıyor bir de çek.
Matematik sınavına girmeden önceki hali.
Aa evet. Girmeden önceki halim Arda'ya bilgi yazıyorum.
Tamam kaç? Evet, matematik sınavından tahminen kaç aldıklarımızı
Puan yorumunu söylüyoruz. Kaç alacaksın İlk sen söyle.
Neyse. Matematikten bence 50. Çalışmadan kopyayla.
Şaka mı? Şaka mı?
Şaka mıdır?
Tamam. Ben matematik sınavından 80 bekliyorum.
Oha!
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz.
70. Ben de 70 bekliyorum.
Kaç bekliyorsun? Bilmiyorum.
Kanka kamerada
Helal olsun helal. Bak şimdi ne oldu?
Ya kanka bu ne böyle? Evet öyle yap. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz.
Matematikten kaç aldın?
Bugün matematikten 100 aldım. Kimyadan 100 aldım.
Matematikten 100 mü aldın?
Biyolojiden 80 küsür aldım. Edebiyattan 80 küsür aldım. Ali ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oha, aleve benziyor bak, alev etkisi. Wow.
Neyse ondan sonra
Sahne.
<laughs> bu okulumuzun bitmesine çok az zaman kaldı ve artık lise zamanlarımızı özleyeceğimizin kanıtıdır bu video. Böyle bir liseden bir anı. Şu an sınıfta oturuyoruz hep birlikte. Etrafı gösterebiliriz.
Bağırma lan.
Böyle çevir çevir çevir.
Bırak.
Evet çevir Özlem.
Şaka mı? Niçin bağırıyor bu?
Canı.
Ya geri zekalı kırmızı kırmızı.
Sen sürsene, sana yakışır.
Gel.
Kanka çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Kanka çıkmıyor.
Kanka ölümü
Biz bunu Ayça'yla sürmedik mi?
Sen açıklayacaksın.
Ay canı şöyle kendi nazar. Oha kanka ne yaptın?
O kendi mi sürüyor?
Evet. Tam o yüzden sen de sürüyorsun.
Gel sıra sende. Ya dağıt onu al. Ama o kadar süreceksin. Kendin sürdüğün kadar. Ortaya sürüp dağıtacaksın.
İçine sokmadı bile tekrardan. Oha kanka ne yapıyorsun?
Gel. Getirsen görmüyorum.
Morat. <laughs> Salak ya bize.
Defne bok gibi oldu. Çingenelere benzedi.
Kanka zaten karayım yani.
Defne tam çingene ha.
Canı buradan şemsi. Şu an yarın din kültürü sınavımız var. Ondan sonra Kanka okul anlatıyor işte ya.
Ya bir sus ya.
Mal mısın? Ondan sonra bir hafta tatile giriyoruz ve ondan sonra ikinci sınavlarda sonra okul bitiyor.
2 haftalık tatil.
Bir hafta.
Tamam. Annem 10 gün niye evde yok amına? Duysanıza.
Senin annen Tokat'a mı gidiyor?
Evet.
10 gün.
Hı hı.
Maşallah. Öyle işte. Evet sen birazcık da yorum yap. Sürekli ben konuşuyorum. Kanka ters döndü.
Evet, okulumuz kapanıyor, neler düşünüyorsun? Duygularını istemem. Düşün Aleyna bir daha öğrenci olmayacaksın.
Biraz daha insanlar saçın siyahken daha güzel derlerse diyeceğim ki al bütün siyah boya. Ben siyah saç sevmiyorum diyeceğim. Ben siyah saç istemiyorum. Bu kadar basit. Okey. Siyah saç yapmayacağım saçımı. Ben de. Siyah saç yok değil mi daha?
Yok siyah saç.
Siyah saç var mı? Yok. Depresyona girersem belki siyah yaparım. Değil mi? En son depresyona girdiğimde yaptım.
Burada Batu.
Bir daha yapmam.
Burada Sem değilmiş.
O zaman
Kullanabilirsin dedim ben sana.
Sabah girdik. Girmedik. Girdik. Her iddiasına varım asla girmedik. Sen dedin ki herkese ladese girdim dedin.
Lades değil o lades.
Lades.
Bekle dur.
Ne ladese?
Lades lades olsun mu?
Lades lades olsun. Kanka.
Valla koydun mu?
Evet dakika.
Sos ekmesen 400 verecek.
Sen bir susar mısın?
Ben yemek yemek istiyorum.
Sen bir şey söyleyeceğim. Yemeğin parasını vereceksin.
Ben McDonald's kovaya
İstersen yemek ye, istersen mezuniyeti yap.
Aynen.
Bana ne? 500 lira. Tamam. Hadi de.
Kanka bu burada
Dur bir dakika. Bir dakika baştan.
Kaybedeceğim.
Çekin lan bir çeksenize.
Alsın gözüm.
Tamam.
Lades lades olsun mu? Olsun. Neyle?
500 lirasına.
Yazar.
Buraya bakın şimdi. Evet kabul ediyorum.
Kabul edildi mi?
100 lira alırsan yemek yeme kanka bana ne? Evden yemek.
Tamam kanka.
Tamam.
Tamam kaç günde ödüyorsun? 3 günde.
Max 3 gün.
Maksimum 3 günde ödeniyor.
Faize mi binecek anasını? Sen 5 max 5 günde.